Günaydın. Ee, bir türlü şey başlangıç konuşmasını çekemedim. Şu an sabah saat on. İşte dokuz gibi evden çıktım. Bir metrobüs trafiği her zaman vardı ama yeterince beklerseniz, yeterince sabrederseniz her zaman boş metrobüse binersiniz. O yüzden ben bekleme taktiğini uyguluyorum. Aslında zaten ondan önceki metrobüslere binemezdim de çünkü binilecek gibi değildi, binilemiyordu, denedim. Ee, şimdi şey, Ekinlerle, e, Timur abilerle buluşuyorum. Teknolojiden e, anlamayan adam, e, keyifli adamlar. Hepsi onlar. Ee, onlarla zaten sürekli buluşuyoruz ama şey yapacağız şimdi, farklı bir etkinlik yapacağız. Drone uçuracağız. Ee, öyle eğleneceğiz, takılacağız. Zaten zaten onlar da çılgın adam. Ee, ben de çılgın olduğumu <laughs> iddia ediyorum. Ee, çok eğleneceğiz diye düşünüyorum. Çekiyorum.
Video kalitesi iyi mi?
Çok güzel Timur abi, video kalitesi bayağı iyi yani. Ekin'i falan çektim geçen acı biberle yanarken, çok iyiydi yani. <laughs> Ne yapacağız bugün Timur abi?
<laughs> Helikopterle uçacağız. Jenerik çekeceğiz sana. Jenerik teaser mı deniyor?
Ee, teaser, intro, jenerik, outro.
Intro, intro. Sonra da bizim kanal içinde drone'u tanıtacağız.
Evet.
Nedir, ne değildir, nasıl uçar?
D J I e, Phantom üç. üç.
Phantom Pro.
üç Pro.
Professional, evet.
Ha, Pro'su.
Bu ke- kendi kameralı olanı.
Advanced var. Evet. Advanced'da şey var. Ee, sadece H D çekebiliyor.
Ne farkı var? Ha.
dört K çekebiliyor.
Oo. Güzel.
Güzel makine.
Gimbal'ı da var. Çok güzel gimbal'ı da.
Gimbal ya, ben böyle bir şey yok. Helikopter böyle duruyor. Resim sabit.
Vallahi bakalım göreceğiz bugün.
Evet. O koydu bana bu diyorum.
sekiz yüz lira pillere.
Sürekli söylüyorum ama bunun tanesi sekiz yüz lira bunların.
E, pahalı pili evet.
Bizim şu anda toplam beş tane pilimiz var.
Yani bir dünya bunun kadar masrafı, yani şunun kadar masrafı pile.
Neredeyse bu beş bin küsür, beş bin iki yüz lira, beş bin lira civarında dövizle biraz oynuyor.
Evet.
Kalkılıyor yüz elliye böyle. İn bakayım yani.
Of ne kafa ütüledi ya.
İşte böyle.
Vızır vızır sessizlik oğlum.
Vallahi bu ne ya?
Drone'um var, gürültüm var yani. Kapatıyorsun değil mi?
Kapatıyorum. Kapattım.
Hadi o zaman ofise doğru gidelim ya.
Şurada onu da alayım.
Bunu durdurayım mı kaydını?
Onu durdur. Ondan devam edelim.
Bitecek mi?
Yolda giderken de geyik yaparız işte.
Bende var kamera.
Evet, şu anda drone çekimine gidiyoruz. Bakın bakın burada kimler var. Çiço. Çiço. Hiç hiç kamera sevmiyorlar. Hiç kamera sevmiyor bunlar. Bunlar Timur abinin köpüşleri. Bu da Bileki. Bu da Çiço. Bu da Bileki. Hepsi kamerayı kafayı çeviriyorlar kamera gördüklerinde. Hiç sevmiyorlar. Öptürmeyi de sevmiyorlar. Kamerayı da sevmiyorlar. O yüzden fotoğraf çekilirken çok zorlanmıştım. Instagram bir tane fotoğraf koydum. Yani bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin. Orkun Işıtmak Instagram hesabım. Bunları da böyle sevin. Köpek gördüğünüz zaman köpekleri sevin. Köpekler sevgi istiyorlar. Sevgi istiyorlar. Sevgi istiyor. Öpücük. Öpücük Bileki. Bu da Çiço. Çiço'yu da sevin. Çiço'yu da sevin. Değil mi Çiço? Değil mi Çiço? Allah. Çılgın Ekin vloglanıyor şu an.
Vloglanıyor muyum şu an?
Evet, ne düşünüyorsun konuyla ilgili şu anda?
Konu ne?
Ee, konu şu an vloga kaydedilmemiz.
Ha. Ne bileyim ya.
Ne yapacağız Ekin?
Ben ekrana bakarak konuşuyorum. Çok saçma oluyor.
Ben ben de ekrana bakarak konuşuyorum. Ne yapacağız bugün?
Ee, bugün Orkun'a e, outro, yani videonun sonunda böyle bir koydu işte abone ol ve video izle kısmını bir şimdi çekeceğiz. Belki şu an değişik olarak görebilirsiniz. Bu videonun sonuna ekler misin bilmiyorum da.
Ha evet, ekleyebilirim.
Onu çekeceğiz. Ee, şimdi nerede çekeceğiz? Ben tam İstanbul'u bilmediğim için Hisar'da dediler. Yani drone'la bir şu an bak şu drone'un da case'i burada bu arada.
Boğaz tarafları.
İçinde drone var.
Kocaman kutu.
Ona çekeceğiz. Ona gideceğiz şu an. Sadece Timur abi arabada bekliyoruz ve araba sıcak.
Evet. Çiço ile Bileki gitti.
Evet, araba köpekler gitti.
Eve bırakıldı onlar. Öyle.
Bakalım nasıl olacak.
Bakalım.
Videonun sonuna koyarsa Orkun görürsünüz.
Bakalım. <laughs> Abo. Evet, şu an e, çekim alanına gelmiş bulunmaktayız. E, drone'u uçuracağız birazdan.
Burası neresi? Burası ben bilmiyorum.
Burası e, Boğaz'ın dibindeyiz şu anda.
Vakıftepe Mahallesi.
Şimdi Timur abi aletin kurumlarını yapıyor. Kurumları. <laughs> Kurumlarını yapıyor <laughs> Timur abi.
Endişeliyiz ama.
Evet, çok rüzgar olduğu için cihazımız da bu.
Jammerlardan korkuyoruz.
Burada çok fazla bir sıkıntı olur mu acaba?
Sıkıntı olacaksa burada olur zaten.
Hayır, şu jammer konusunda.
<laughs> Başka yerde olmaz.
Cihaz bu. Bayağı iyi bir cihaz. İşte şunlar tanesi sekiz yüz T L olan yedek piller bunlar. Bayağı iyi yani. dört tanesi. Kaç para yapıyor sekiz yüzde dördü çarpı?
Sürekli söyleme, canımı acıtıyor.
<laughs>
Tanesi altı yüzmüş ya.
sekiz yüz abi.
Az.
Ben adama sordum altı yüz dedi. Şeyde dükkana gittiğimde.
Satacağı zaman sekiz yüz.
O eurosu. Geldi.
Evet.
Ha?
Niye? Aynı da olmasa olur.
Ya tek model işte.
Evet. Şimdi.
Ya böyle çok yakın bir şey.
Çanta almayı düşünürsen bu H P C, H P G mi ne çantalar var. Onları benim arkadaşım getiriyor Türkiye'ye. Çok uygun fiyatlı verirler.
Bu ne ya?
İşte bunun çantası, kamera çantası olur, her şey için çanta.
Bunun kendi D J I çantası. Bunun çantası orijinal.
Ayrı almışlar da ondan söylüyorum. Var canım D J I çantaları.
Ha, ama kendi D J I'nin kendi çantası yani.
Ya tamam var ya, bunları kendi açıyorsun kafana göre canım. Bunlar şey oluyor, süngerlerini yoluyorsun.
Ha, senin dediklerini öyle canım. Hani bu çanta şeyin şeyin kendi çantası yani.
Şimdi ha tamam.
Kalibrasyon yapıyoruz.
Dikine çevir.
Yeşil yandı bak.
Dön. Tamam.
Acaba onu böyle sallasam falan nasıl bir kalibrasyonu, nasıl uçar çok merak ettim şu an.
İşte hep onları kendi aldığın helikopterde yapacağım.
Onlar sekiz bin T L büyük merak var.
O, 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 o helikopteri aldığın zaman neler yaparsın neler var ya. Oo.
<laughs> Bir de yerde, yerde gidelim.
Kayda giriyorum. Sessizlik.
Bu arada bu e, Phantom'un incelemesini de neydi, keyifli adamlarda mı? Teknolojiden anlamayan adamda bulabilirsiniz. Onu da söyleyelim.
Yerden nasıl? Oo.